Yok Böyle Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, böyle mayalı poğaçanın içinde zeytinli bir açma tarifim var. E, Kıbrıs'ın zeytinli çöreği olarak geçiyor. Ben de kendi yaptığım şekilde e, usulde diyelim e, sizlere de tarifini paylaşacağım. Biz çok beğendik. Umarım sizler de dener ve bu lezzeti keşfedersiniz. Öncelikle karıştırma kabına bir paket yaş mayayı alıyorum ve üzerine beş yemek kaşığı toz şeker ve bir su bardağı yaklaşık iki yüz cc'lik bardaklarda e, süt, ılık sütle birlikte tamamen eriyene kadar karıştırıyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Yaklaşık on beş dakika kadar yeterli olacaktır. Ilık bir ortamda tutarsanız mayalanması çabuk olur. on beş yirmi dakika içerisinde mayalanır. Ve sonrasında içerisine bir su bardağı sıvı yağ ya da zeytinyağı da olabilir ve bir su bardağı da, e, ılık suyumu da ilave ediyorum ve tekrar bir karıştırıyorum. Bu aşamadan sonra azar azar un ilavesiyle hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız. E, tuzumuzu da ilave edelim. Bir çay kaşığı kadar yeterli olacaktır. Mayalı hamur yaparken, e, ilk kez mayalı hamur yapacaklar anlatacağım şekilde kolaylıkla çok lezzetli, e, açmalar, poğaçalar yapabilirler. Öncelikle unumuzun taze olmasına özen gösterelim. E, çünkü unun bayat unla çok güzel bir şekilde kabarmıyor. Ben bu şekilde deneyimledim. E, unumuzun taze olması önemli ve de, e, en önemlisi de unumuzun kıvamını nasıl ayarlayacağız? Hamur elimize çok az yapışana dek un eklemeye devam edelim. Sonrasında un eklemeyi kesip güzelce yoğuralım. Zaten videoda da kıvamını göreceksiniz. E, ilk kez yapacaklar için de küçük bir püf noktası vermiş olalım. Bir diğer püf noktamız da, e, hamurumuzun tamamen pürüzsüz bir kıvam alana dek güzelce yoğurmamız. Bu şekilde, e, çok lezzetli açmalar yapabilirsiniz.
Mayalı hamur yaparken, e, hamur kıvamının normal kabartma tozuyla yaptığımız poğaçalara göre biraz daha yumuşak olması gerekiyor ki daha yumuşak güzel açmalarımız, poğaçalarımız olsun. Videoda da gördüğünüz gibi hala hamur elime yapışıyor ama yoğurdukça hamur kendisini toparlayacak ve, e, elime yapışmayacak. E, bu şekilde sizler de kıvamını ayarlayabilirsiniz. Güzelce de yoğurduktan sonra üzerine streç filmi örtüp ya da ılık bir ortamda, e, bir bez kapatıp yaklaşık yarım saat kadar, e, hamur iki katına çıkana kadar diyelim, e, bekletiyoruz. Sonrasında istediğimiz şekli verebiliriz. Gördüğünüz gibi hamur iki katına çıktı. Çok güzel bir şekilde mayalandı. E, bu şekliyle bile istediğiniz iç harcıyla, e, hazırlayabilirsiniz. Ama ben ne yapacağım? İçerisine, e, bir kase, küçük bir kase, e, çekirdeksiz zeytin ilave edeceğim. Ve bir tatlı kaşığı kadar da toz nanem vardı. Ondan ilave edeceğim. Hatta içerisine hellim peyniri minik minik, e, küpler şeklinde kesip ilave edebilirsiniz. Soğan da ekleniyormuş ama ben o şekilde denemedim. E, sizler isteğe bağlı minik minik doğranmış soğan pişirip de de ekleyebilirsiniz soğuduktan sonra. O şekilde de hazırlanabiliyormuş. E, ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Yarısını da peynirli yapmıştım. Diğer yarısını da zeytinli açma olarak değerlendirdim. Gerçekten biz lezzetine bayıldık. E, bence sizler de bu şekilde denemelisiniz.
Hazırlamış olduğumuz zeytinli çörekleri yağlanmış fırın tepsisine diziyoruz ve üzerlerine yumurta sarısını sürüp, e, ve tepsi mayasını da yapıp önceden ısınmış yüz seksen derece fırında pişireceğiz. Ben üzerlerine birazcık susam da serpiştirdim. İsteğe bağlı çörek otu da serpiştirebilirsiniz. Fırından çıktıktan sonra yumuşaklığını muhafaza etmesini istiyorsanız mayalı poğaçaların üzerine, e, nemli bir bez kapatabilirsiniz ya da bu şekilde de, e, servis edebilirsiniz. O kadar lezzetli olmuştu ki çocuklarla birlikte koca tepsiyi bitirdik. Bence siz de bu lezzeti mutlaka deneyin diyorum. E, yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. E, kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın.